Samsun'un merkez Atakum ilçesinde denizde boğulma tehlikesi geçiren 12 yaşındaki öğrencisini kurtarmak isterken boğularak hayatını kaybeden İmam Hatip Mehmet Çıtak memleketi Çorum'da toprağa verildi. Çıtak'ın cenazesi Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgundan alınarak Mimar Sinan Mahallesi'ndeki evine helallik alınmasının ardından bir yıldır görev yaptığı kent merkezindeki Fatih Sultan Mehmet Camii'ne getirildi. Cenaze törenine ailesi ve yakınlarının yanı sıra Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, AK Parti Çorum Milletvekili Erol Kavuncu, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, İl Genel Meclisi Başkanı Osman Günay da katıldı. Çıtak'ın cenazesi, cenaze namazının kılınmasının ardından merkeze bağlı Güzelyurt köyünde toprağa verildi.
Duaya, er kişi niyetine uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şehit olan hafızımız, görevlimiz, değerli hocamız bizlere şöyle hitap ediyor. Daha düne kadar ben de sizin aranızdaydım. Yaşıyordum, geziyordum, nefes alıyordum. Ancak bugün aranızdan ayrıldım buyuruyor. Cenab-ı Hak gerekli dersi alabilmeyi, ahiret için, ölüm için hazırlanabilmeyi cümlemize nasip etsin inşallah diyoruz. Haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Hocamızın mümin, muvahhid, salih bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak bu güzel şahitliğinizi ve hocamızın şehadetini kabul eylesin. Rabbim günahlarını aff ve mağfiret eylesin.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.